Michael Joseph Jackson, pop'un kralı olarak tanınan Afro-Amerikalı şarkıcı, müzisyen, besteci, söz yazarı ve dansçıdır. 29 Ağustos 1958 tarihinde Amerika'nın Indiana eyaletinin Gary şehrinde doğdu. Jackson ailesinin 9 çocuğundan 7.si olarak dünyaya gelen Michael Jackson, babasının kurduğu Jackson 5 grubunda 1964 yılında henüz 6 yaşındayken müzik yaşamına atılmıştır. Off the Wall, Thriller, Bad, Dangerous, History gibi milyonlarca satan solo albümlere imza atmış ve albümleri tüm dünyada 140 milyon üzerinde satmıştır. Tamamen kendine ait dans tarzı ile dansa yeni bir soluk getirmiş, herkesi etkilemiş ve dünyaca ünlü müzisyenlerin danslarında Michael Jackson figürlerini görmek klasik hale gelmiştir. Michael Jackson özellikle ölümünden önceki son yıllarda bazı sağlık sorunları ve skandallarla gündeme gelmiştir. 25 Haziran 2009 yılında Los Angeles'taki evinde geçirdiği rahatsızlık sonucu koma halinde hastaneye kaldırılmış fakat kurtarılamamıştır.